Konu trade etmek olunca traderlar için boğa veya ayı süreci yok demiştik. Sadece doğru şekilde tahtayı analiz etmek gerekiyor. Şimdi ben her ne kadar işlemleri kovalarken akıllı para konsepti kullansam da tabii ki düşüş ve yükseliş yapıları oluştuğunda piyasanın yönü ne tarafı olursa olsun özellikle dikkat ettiğim bir formasyonel yapı ya da yapılar silsilesi daha var. Harmonik yapılar. Duymuşsunuzdur eminim, tek tek bütün harmoniklerin ölçümlemelerini öğrenmek evet kolay değil veya akılda tutmak ama çeşit çeşit harmoniklere sahibiz. Yarasa paterni, kelebek paterni, yengeç paterni şeklinde X, A, B, C, D ayakları arasında farklı ölçümlemelere sahip pek çok harmonik yapı var. Peki biz bunu nasıl gözlemleyebiliriz? Yani aradaki bacakların arasındaki oranları not alıp her tahtayı incelerken bu notları mı kontrol etmemiz gerekiyor? Her ne kadar bunu yapsak bile tahta üzerinde özellikle küçük periyotta zikzak sayısı fazla olduğu için hangi zikzaklar arasından bir harmonik geliştireceğimizi bulmak gerçekten zor. Uzun süre pratik istiyor bu. Onun yerine biz bir indikatör kullanacağız. Bize harmonikleri verecek. Tabii ki sinyal verdiği anda işlem almayacağız. Küçük periyoda inip farklı bir trade tekniği uygulamış olacağız tekrar. Şimdi baktığımız zaman indikatörümüz, göstergelere geliyoruz. Harmoniyi İngilizce şeklinde, yani bu şekilde yazıyorsunuz. Zaten karşınıza pek çok harmonik çıkacak. Bakın benim favorilerimde farklı patern yapıları da var indikatörsel olarak. Ancak repaint olduğu için, yani harmonik bozulduğu anda sinyali kaldırdığı için onları size vermeyeceğim. Çünkü repaint sevmiyorsunuz. Harmonic Patterns dediğimiz Lonsome'dan yedi bin iki yüz on beş kere eklenen indikatörü ben TradingView ekranıma aldım. Bunu eklediğiniz anda, ki ben de daha önceden ekleymiş, hiçbir değişiklik yapmıyorsunuz. Zaten yüksek bir periyotta harmoniye sahipseniz size hemen otomatik gösterecek. Sonra multi time frame trading yapacağız. Buradaki mantığı iyi anlayın. Yüksek periyotta güçlü bir harmonik buluyoruz. Küçük periyoda inip artık farklı bir yaklaşımla pozisyon arayışına gireceğiz. Kontrol ediyorum. Bakalım bize bir harmonik yakacak mı? Yaktığı anda ne yapacağız? Burada bize yaktı. Hatta şöyle çubuğu geri çek. Yani şu mum da yaktı. Şöyle gözlemleyelim. TradingView'u ücretsiz kullanan arkadaşlar ikili ekran açamadığı için biz küçük periyoda indiğimizde burayı kaybetmemek adına şunu yapacağız. Çünkü küçük periyotta aynı harmoniyi çizmeyebilir. Zikzak sayısı artıyor. TradingView'da solda dördüncü satırda X A B C D formasyonu var. Bunu alıyorsunuz. Mıknatısla size indikatör nereyi çizdiyse üstünden geçiyorsunuz. Bunu üstünden geçtikten sonra artık otuz dakikaya ya da on beş dakikaya inip bir pozisyon arayışına girebilirim. Scalping ya da day trade yapmak için. Bir kere artık dipte bu tamamlandı ve yukarı yönlü tepki bekliyoruz değil mi? Çünkü harmonikler bu şekilde çalışır. Dipte tamamlanan bir yapı yukarı gönderir. Yukarıda tamamlanan bir yapı aşağı gönderir. Zaten az önce, yani videoyu geri sarıp bakabilirsiniz. iki saatte yeşil butterfly yazmıştı. Yeşil olduğunda yukarı, yukarıda kırmızı yaktığında aşağı yönlü bekleyeceğiz. otuz dakikadayım. Her şeyden önce zaten ben tahtanın incelediğim kısmında bir market structure break olmadan işleme girmiyorum. Pek çok videoda bundan bahsettik, artık tekrarlamayacağım. Burada bir zikzaklı yapı var bakın. on beş dakikada çok daha net gözükecektir bu. Bu zikzaklı yapı dip ve tepeleri düşürerek ilerliyor. Ta ki sert bir kaçışa kadar. Zaten bu düşüş yapısının son nizami tepesi neresi? Burası. Yani burası yukarı kırıldığı anda bizim bu yatayımız neydi? Market structure break'ti.
Buraya kadar zaten hep pozisyon aldığımız noktaları tekrar incelemiş oluyoruz. Market Structure Break oluştuktan sonra da ben bu sert kaçışta, yani akıllı para işin içine girip fiyatı dipten hızlı uzaklaştırdığında oluşturduğu bir buy side imbalance ya da sell side imbalance noktası arayacağım. Yani dengesizlik noktası. bir, iki, üç mum zaten dipten kaçış, order block bile var diyebiliriz burada. Kaçışın dip ve tepeleri birleştiğinde burada zaten bir imbalance var dedik. Imbalance'ı bilmeyen arkadaşlara karta koyuyorum. Price Action kanalımıza geçip onları izleyebilirler. Farkları görebilirler. Fiyat buraya geldiğinde ben alış yönlü bir pozisyona girmek istiyorum. Fiyat buraya değebilir, orta noktaya gelebilir. Burada disiplin size ait. Yorumlarda görüyorum çünkü neden orta nokta diye. Bir önemi yok arkadaşlar. Ben olabildiğince alacağım pozisyonu dibe yakın, eğer short açıyorsam da tepeye yakın almak istediğim için. Yoksa buna değdiği anda pozisyon alan da var elbette. Benim biraz daha stopumu düşürmek amaçlı. Nereye koyacağım S L'mi? Buradaki harmoniğin dibinde kapanışlar geldiğinde stop olacak şekilde bir S L ayarladım. T P'mi ne yapabilirim? İstersem buradaki swing noktamı alabilirim. İstersem C tepesini alabilirim. Tabii ki arada farklı formasyonel bir yapı varsa onun hedefini de görmezden gelmeyin. Yani atıyorum düşen kama var, hedefi şuraya kadar. Burayı hedefliyor diyorsa siz bunu baz alın. Sadece harmoniyi baz alarak hareket etmeye gerek yok. Ama burada ekstra bir durum olmadığı için ben direkt swing likidite alınacak diyorum ve burayı hedefliyorum. Bakalım öncelikle bizi pozisyona alacak mı, gözlemleyelim. Bakın burada çok yaklaştı, almadı. Trade'i güçlendirmenin bazı yolları var. Bu boşluğunuz ihlal edildiği anda, yani dengesizlikler maker tarafından düzeltildiği anda aslında bu boşluklar tekrar kullanılmaz. Mesela burada orta noktaya gelmedi, işlem alamadım deyip çıkabilirsin. Ya da direkt bu kapanışta yukarıdan işlem alırsın. Girişin yukarıda olduğu için stopun artacaktır. Bunlara dikkat ediyoruz. Orta noktaya daha sonra geldiğinde güçlü bir boşluk olmayacak çünkü bu. Bakalım fiyat nasıl hareket edecek? Yukarı gidiyor. T P'ye yaklaştı, vermedi. Bakın burada bekleseydik orta noktadan alıyormuş. Ama dediğim gibi bir ihlalden sonra beklemek sağlıklı değildir. Bu arada hala karımızı alamadık derken T P'yi vermiş oldu ve yüksek periyodun harmoni ile küçük periyodun price action'ını kullanarak güzel bir pozisyon kapadık. Şimdi iki saate geri çıkıyorum ve tahtayı incelemeye devam ediyorum. Bakalım farklı bir harmonik yakacak mı bize bu indikatör? Yakarsa nasıl değerlendireceğiz? Kontrol edelim. Evet, bakın burada daha üç mum önce bu harmoniyi yaktı ve yükseltmeye devam etti. Zaten bir sinyal gelir gelmez işlem almayacağımız için şu bizim kafamızı karıştırmasın. Hocam sinyali verdi, iki mum daha erteledi. Önemli değil. Ben küçük periyotta zaten neyi arıyorum? Yapı dönüşümü arıyorum. Market Structure Break zaten yükseldiği için henüz yok. Devam ediyorum. X A B C D'mi çizeceğim. Üstünden geçeceğim yani çizgilerimin ki küçük periyoda inebileyim. Şimdi otuz dakikaya iniyorum. Yapı dönüşümü arayacağım. Burada zikzaklı yükselişleri sizler de görüyorsunuz. Biraz ilerletelim. M S B varsa birlikte inceleyelim. Mesela yaklaştığım zaman, şimdi şuradaki zikzakı da size göstermek istiyorum. Dipler, tepeler yükseliyor. Burada da yükseldi. Burada da yükseldi. Düşüş gerçekleşti, değil mi? Bu düşüş gerçekleştiği anda M S B noktası diyeceğim. Nereye? Son nizami dibime.
Burası artık bir market structure break noktası. Ne arıyorum? Market structure break olduktan sonra Maker'ın tahtayı aşağı indirmesini bekliyorum. O yüzden daha yukarıda bir dengesizlik var mı diye bakıyorum. Kontrol ettiğiniz zaman yok. Yani olabildiğince iğnelerle doldurulmuş. Şunu da unutmuyoruz. Ya hocam şu arada var gibi şöyle iyice genişletelim de orası boşluk olsun bizim için demiyoruz arkadaşlar. Çok ince bir çizgi hedeflemiş olursunuz. Stop'u nereye koyacağız? Girişi nereye koyacağız? Öyle bir şey yok. Bariz bir kaçış görmem gerekiyor çünkü benim. Tahtayı ilerletelim bakalım başka işlem fırsatı verecek mi? Sert bir kaçış yaptı. Bakın yine iğnelerle doldurarak ilerliyor. Bana işlem şansı tanımıyor bir türlü grafik. Şimdi burada ekstra bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Önce işlem noktamızı bir görelim. Sert kaçış var. Artık arada da bir dengesizlik, hatta iki tane var. Bir burada, bir de burada. İlkini alacağım. Niye? Çünkü yukarı daha yakın ve stopum daha düşük olacak haliyle. Garantici çalışacağım yani. Ancak şunu söylemek gerekiyor. Harmonik oluştuktan sonra bu kadar yatay süreç oyalaması tehlikeli. Yani bu tehlikeyi dikkate almak gerekiyor. Çünkü resmen bir akümülasyon sürecine girdi. Pozisyon riskli olabilir. Daha hızlı tepki vermesi benim için daha sağlıklıydı. Orta nokta bekliyorum. Burada stopum yine şuradaki swing tepelerde, mumların orada bile kapanış olsa işlemden kaçabilirim. Kapanış önemli, unutmuyoruz. Hedefim ne olabilir? Şu an için dipte bir swing nokta olabilir. Yani aşağılarda bir swing nokta, onu belirleyeceğiz. Ya da beni işleme almaya gelirken az önce de söylediğim gibi formasyonel bir yapı varsa ben o yapının hedefini de gözlemleyebilirim. Hemen bakıyoruz şimdi. Süreç çok uzadı tabii söylediğim gibi. Yani harmonik oluştuktan sonra inanılmaz bir şekilde yatay ilerliyor tahta. Bu riskli, yukarıda bir akümülasyon oluşmuş oluyor. Şimdi bakalım nasıl olacak. Evet, bizi şu anda işleme aldı. Yani işleme giriş noktam burası. Orta noktaya değdi. Ne demiştik? Eğer ki bizi işleme almaya gelirken bir formasyonel yapı varsa dikkat ediyoruz demiştik. Göstere göstere yaptı. Neydi bu? Wolf yapısı. Karta koyuyorum. Bilmeyen varsa muhakkak izlesin. Burada beş tamamlandıktan sonra Wolf'un ilk hedefi ve ikinci hedefi var. Ben biraz harmonikten güç alarak ikinci hedefi gözlemleyeceğim ve T P'mi de buradaki yataya koyacağım. Yani bu mum için. Mum ilerledikçe aşağı inecek T P'm. Bunu da kontrol edeceğim. Şimdi bakıyorum fiyat nasıl hareket ediyor. Tek mumda zaten T P vermiş oldu ve buradan da işlemi karlı bir şekilde kapattık. Devam edelim iki saatte tahtayı incelemeye. Çıktım tekrar yukarı periyoda. İki işlem aldık. İki harmoniğin işlemini. Güzel sonuçlandı. Stop da olabilirdik. Bakalım nasıl bir devam süreci göreceğiz. Yarasa formasyonu oluştu harmonik patern olarak ve dipte oluştuğu için yukarı bir beklentimiz var. Çizimini yapalım. Daha sonrasında küçük periyotta yukarı yönlü bir işlem bulabilecek miyiz? Bir market structure break gözlemleyebilecek miyiz? Kontrolünü sağlayalım. Şimdi baktığımız zaman ilerletiyorum otuz dakikada neler gözlemleyeceğiz? Bakın fiyat hala şöyle dipler ve tepeler düşüyor. İşte burada artık market structure break var diyebileceğim bir yapı oluşturmadı.
Devam ediyorum. Bu kadar düştükten sonra artık harmonik yapınız bozuluyor arkadaşlar. iki saate çıksanız muhtemelen bir yere kadar daha esnetebilecek ama bu yatayın altına inerse X'in altına buradaki harmonik iptal olacak. Gözlemlediğimizde şu anda altına indi. Mesela bir market structure break oluşmadan paterni bozdu. Ama yine de çizili duracak burada. Bakın göstereyim ben size. Repaint değil yani kontrol ettiğinizde. Şöyle tüm çizimleri kaldıralım. Bakın kendi çizimi bu. Burada duracak ama artık aşağı kırıldığı için işlem yok. Peki biz burada işleme girdik mi? Hayır. Çünkü küçük periyotta işlem fırsatı tanıdı mı? Hayır. Yani stopta olmamış olduk. Tek başına zaten hiçbir şey geçerli değil bu piyasada. Ama her zaman e, bu yapılar oluştuğunda küçük periyotta dönüşümler arayıp işlem alınabilir. Zor bir strateji değil. Kullanabilirsiniz. Siz tabii ikiye yarım yerine dört saate bir de yapabilirsiniz. Çok daha güçlü olacaktır. Periyodunuz büyüdükçe harmonikleriniz sağlamlaşacaktır. Özellikle harmonikler tamamlandığı yerde bir destek direnç noktası ya da bir likidite havuzu varsa S M C takip edenler için bu daha da güçlendirir. Yani şunu diyebilirsiniz. Atıyorum bir harmonik oluştu. Burada zaten bir likidite havuzu var, bir destek var, güçlü bir nokta var. Daha öncesinde ya da three tap yaptı buraya. Buradaki swing alındıktan sonra ilk destek aşağı kırılamadı gibi gibi yorumlamalarınızla küçük periyotta işlem alırken çok daha rahat bir psikolojiyle girebilirsiniz. Aramızda day traderlar varsa dediğim gibi dörde bir kullanabilir ya da bir güne iki kullanabilir. Daha böyle yakın temas oynamak isteyen varsa iki yarım ya da bir saate beş dakika on dakika oynayabilir. Ama unutmayın, periyodunuz küçüldükçe stop sayınız her zaman her konuda artacaktır. Yani scalping o yüzden zordur. Ben de olabildiğince ikiye yarım gösterdim sizlere. Buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ediyorum. Eklememiz gereken ya da işte şunu da koysaydık çok daha güçlenirdi dediğiniz bir fikriniz varsa muhakkak yorumlarda belirtin. Birbirimizden bir şeyler öğrenelim. Bir sonraki videolarda bahsedelim. Herkes öğrensin. Teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.